Hepinize merhaba. Bugün Tafu Level oynayacağız bu malla birlikte. Hadi mal gel.
Lan.
Askeri üs bul. Buldum.
Bu. Ha buldum. Çok şanslıyız.
Ben buldum lan.
La ben buldum.
Hayır lan ben buldum.
Arkadaşlar Ar Keko anket atacak. Ankete ben mi buldum o mu buldu yazın.
Bok atayım.
Yorumlara yazın. Eğer benim bulduğumu düşünüyorsa bir yazın.
Yatmayın.
Keko buldu diyorsa iki yazın.
Oğlum sen senin yanından geçiyorsun. Ben dümdüz üstüne koşuyordum. Yani ben buldum. Lan bir dakika bir dakika. Bir, bir bizle geliyor, fark ettin mi?
Hayır. Hayır. Biri bize geldi. Çıktı.
Aa oğlum burada du burada drone'lu biri var.
Çıkmak istiyor.
Oğlum sen aslan mı düştün lan?
<laughs> Evet.
Benim ben yukarıdaydım.
Easy girl.
Easy girl G W.
Arkadaşlar bu arada bir Keko'nun ve benim kanalıma abone olmayı, like, bildirim tuş zilini açmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutma. Geldiysem seni çıkarlar.
Bu, bu.
Abone ol lan Tıyek.
Bir şey söyleyeyim mi? Küfür edilmeyen kanallar daha çok izliyorum, izleniyormuş.
Oğlum Tıyek Keko'nun bir lafı. Kekolay. Göt.
Küfür etme bari.
Lan gel buraya hadi ya. Oğlum çabuk gel kanka. Adam easy modda oynamak istiyor.
Giremiyorum. Oyunum yüklenmedi. Ha.
Çabuk oğlum, easy modda oynamayacağız.
Mo Monty dedim ben. Belki adam da çıkar kanka.
Tamam bak hemen sakın şey koyma, onu fulle. Sakın çiftlik koyduğunu görmeyeceğim. Adamı biraz bir seviye yap. Aferin.
Ondan sonra koyacağım.
Koymayasın. Adama yüklen biraz.
Sonra seni döveceğim.
Bak döv döversin döver. Ne ağzım.
Sonra da uçak koyacağım.
Bir şey kaçırdım da ağzımdan, boş ver. Adam iki tane uçak koydu kanka.
Tamam şimdi çiftlik koyacağım.
Koyma oğlum. Ki sen belan. Bir daha adam.
Te ben çiftlikçiyim kanka. Bana ne?
Ban. Tabii de şaka yapıyorum. Tak şaka yapıyorum da sen de abartma. Şuraya iki üç tane daha adam koysaydın iyiydi.
Yap, o, o para, yet, para yetmiyor kanka. Para ver. Param var mı?
Vay.
Ver.
Oyunda vermek mi var?
Bana göre var.
Sana göre her bok var kanka.
Belki başkası. Oy. Arkadaşlar benim kanalımda küfür böyle böyle laf etmeyecek.
Oh, ah yendim adam.
Ederse bir daha onunla video gelmeyecek.
Geli geli.
Sen kendin video çekmiyorsun değil mi kanka?
Yo, çekmiyor.
Evet tamam. Ben sana P P çeker dedim ya.
Arkadaşlar bu arada aynı anda bir videomuz olmayacak. Belki çok isterseniz bir kere aynı videomuz olur. Yani ben Keko çekecek, ondan sonra ben çekeceğim.
Olmaz olmaz. Oğlum zaten öyle yapıyor kötü. Sonra ikimiz de aynı anda çekemeyiz çünkü o zaman ikimizin de aynı videosu aynı olur. Eğlencesi kalmaz.
Kanka gelsene, tarlalar birleşik gibi oldu yalnız.
Sen üç tane mi koydun lan?
Evet. Kanka tarlalar birleşik gibi olmadı mı? Tek böyle upuzun tek bir tarla gibi durdu.
Yaranamadım yine yaranamadım. Ben bu sosa yaranamadım. Ben sana bir yaranamadım.
Arkadaşlar oyunun ismini Keko yazacak açıklamaya.
Evet. Tower Defense Simulator.
Oynamayı isteyen oynayabilir.
Oğlum bu oyunu bütün herkes bilir lan. Oyun çok güzel bir oyun. Dedim size bak, oyun çok güzel bir oyun. Evet.
Biz ba-, biz daha önce de oynamıştık. Özürümüzü diliyoruz bu yüzden şimdiden.
Ne özüyor oğlum? Ne yapalım, daha video çekmeyi ya dün aklımız geldi. Yani o, öyle bir sekiyiz biz. Bize seki diyenin var ya ben ta...
Biz daha önce de oynuyorduk, sonra bir YouTube kanalı açmaya karar verdik.
Benim YouTube kanalım vardı zaten oğlum.
Tabii arkadaşlar, benim sesim sanki bir tanıdık. Evet, daha önceden görenler varsa Çınar diye ikinci bir kanalım var. Onu bıraktım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çiftlik mi oldu lan?
Hepsi de birleşik. Ben bunlara isim koydum kanka, birleşik çiftlikler.
Sünyü Hasan, Sünyü Ahmet. Diğerini de Sünyü Mustafa koyardı lan.
Dünyanın en büyük çiftliği kanka. Dünyanın en büyük çiftliği.
Kanka bir benimkine baksana.
En uzun çiftliği kanka benimki. Sen bana bak.
Kanka şey ben yükseltmeye başladım bile. Hehe.
Ben askeriye önem veriyorum. Ben tarlalarımdan siz. Dın, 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 dın.
Hı. Bunun böyle dediğine bakmayın arkadaşlar, bu hep öyle.
Evet, ben birazcık çiftçiyim ama bu çocuk yüzünden bir türlü çiftçiliğimi yapamıyorum.
Adam adam benim benden daha ekmekçi ya. Benim babam ekmekçi, bu kadar ekmek yapmıyor. Bu iki de bir şey yapıyor.
Önce patates, sonra buğday, pardon havuç, sonra buğday, ondan sonra ağaç, elma ağacı, uzay ağacı.
Ben daha yeni mi buğday yaptım kanka?
Göreceksiniz zaten. Ne dediğimi anlayacaksınız ileride. Mesela bakın ilk önce patatesti, şimdi havuç oldular.
Hı. Patates.
Bakın şimdi de buğday, anladınız mı?
En, en güzel yemek patates kızartması, tersini söyleyeni boğarım.
Tersini söylüyorum. Hmm, ter- patates kızartması tersten nasıl söyleniyor?
Gel lan buraya bunu. Gel lan buraya.
Bak şimdi diyorum ki patates e, kıtı tı tı tı.
Tankı kafana atmayan oh.
Öyle bir şey işte.
Tankı kafana atmayan şey değil kanka.
Kanka hayır, tersten yani patates kızartması diyorum.
Bir bok anlamadım. Anlayan varsa bana yorumda yazsın.
Hayır hani tersini söyleyeni döverim dedi ya, ben de tersten diyorum, anladın mı?
Yaparsan S P.
Arkadaşlar espriyi beğenmeyen lütfen dislike atsın. Lütfen.
Oğlum herkes dislike atar.
Senin yüzünden ki. Yaparsan espriyi.
Hayır arkadaşlar onu dinlemeyin. O kendi kanalını batırmak istiyor.
Hı. Buna dislike atın nasıl?
Bunu döverim.
Böyle kötü esprileri hayır.
Kötü espri bilerek yaptım. Kötü esprimi beğenmeyenler like atsın.
Hayır, beğen, beğenmeyenler dislike atsın.
Keko'nun kanalını.
Yok lan, beğenmeyenler abone olsun.
Hayır Keko'nun kanalı. <laughs> Sen beni. Oğlum çetin beynim yandı.
Onu bunu bıraktı kanka. Görünmez adamlar geçiyor. Senin asker bir bok yapamadı.
Görünme. Asıl bu adam hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum adam koydu lan, kaç tane uzak koydu.
Al. Benim askerim de üçüncü seviye, ne yaparsın?
Heh. Görünmezler geçerse boğarım seni. Boğam boğam.
Bak geçti.
Evet. Enişte ne yapıyorsun enişte? Eniştem zombi olmuş. Sakallı sakallı baksana. <laughs> Oğlum bunun bu zombinin niye sakalı var?
Arkasındaki de benim eniştem. Öndeki mi seninki? En- Senin enişten.
Oğlum arkadaki benim enişteme benziyor, sakallı sakallı.
Öndeki de senin, öndeki de benim eniştem.
Evet, sakallı sakallı. Erkek olan sakallı oluyor.
Eniştemiz. Benimki benim eniştem erkek.
Enişte alakası olur.
Hayır eniştemi öldürdü askerim. Sen ne yaptın asker?
Ben yapmadım oğlum. Seni oğlum biz yapmadık kanka. Senin asker yaptı hepsini.
Askeri döverim.
Seni dövelim.
Kaç.
Tamam oğlum <laughs> oha Spiderman. Kanka en büyük Spiderman benim.
Kanka. Kanka. Ben s- sınavdan sıfır aldığım için babam kemeri el, kemer, elinde kemer almıştı. O sırada ben. Dı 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 dı.
Kanka o öyle olmaz.
Bütün dünyayı yok ediyorum kanka. Kaçmak için.
Benim arkadaşım dersten sıfır almıştı. Benim arkadaşım dersten sıfır almıştı. Onun evdeki halini çok merak ediyorum.
Kanka bu arada babam benim öyle kemerle falan bir şeyler yapmaz.
Adam yapar. Adam gibi dersini çalış yapmaz.
Döverim. Babama laf etme. Bizi büyüme.
Şimdi be, bir şey diyeceğim. Ben bunun babasına laf mı ettim? Yapar dedim.
Etti. Yapmaz. Benim babam iyi kalpli.
Oğlum.
Benim babam yapmaz.
Bütün babaların bir şeyi vardı. Senin babanın da belki zayıf noktası sıfır almak.
Gece otuz iki almıştım.
Bir bok demez değil mi?
Evet.
Benim babam olsa sen beni okuldan almıştı.
Sadece Bir daha okula gitmeyecekse hiç boşuna para veriyoruz biz okula diye diyormuş değil mi?
Oh oh. Ya altıma bakayım sabaha kadar seninle video çekeriz.
Kanka okuldan sıfır olabilir.
Ne?
Hayır arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Derslerinize çalışın.
Çalışsın. Çalışmayanı bıçaklayız. Bıçaklayayım ben yani. Bu adam kork korkuyor bıçaktan.
Valla manyak arkadaşlar, ben bir şey yapmam.
Yaparsın. Yani yapmaz yapmaz. Bu biraz korkak, bıçaktan korkuyor.
Dövüyorum bak. Dövmeye geliyor.
Ah!
Oo!
Arkadaşlar yardım edin.
Abuket.
Oğlum kelebeği çıkartmayın bak döveyim seni.
Bak tarladan diyeceğim bak.
Kelebek geliyor bak kelebek.
<laughs>
Kelebek geliyor. Kelebek geliyor. Oğlum kelebek geliyor. Ama hayvan olan geliyor. Bak kafamın üstünde uçtu az önce. Aa kelebek. Lan oğlum bak başımda uçma.
Kanka baksana benimkilerin hepsi neredeyse elma oldu. Bir tane kaldı. Para gelsin de ne yapacağım sana.
Bana bana gel kasma güzel. Sapık oldum.
Kanka geçti tarladan, ne diyorsun?
<laughs> Kesinlikle derslerinizi çalışmayın.
Kötü örnek olursan bu arada YouTube sana daha mesela para kazanacağın zaman daha az para veriyor kötü örnek olduğun için.
Salak. Bu şaka yaptığımı bütün herkes anlar inşallah.
YouTube sana sesleniyoruz lan, şaka yaptı arkadaş.
YouTube izler bence. Zaten YouTube izlerse diye kapı. Bana bana gel kasma güzel. Kulağım kasındı. Kulağım kasındı.
Olamaz, kulağın kaşındı, iyice kaybedeceğiz.
Kaybedeyiz oğlum. Ben şu an hiçbir şey yükseltemiyorum. Yüzden kaybedeyiz. Kulağım kasınıyor. İki saatten bir kasınmaya çalışıyorum.
Kanka gerçek.
Olamaz. Alev adam geldi. Yakıyor bütün herkesi.
Kanka kayıt tuşuna basmayı unutmadım, bir baksana.
Dur bakayım. Lan oğlum basmamışsın.
Yemin et.
<laughs> Şaka lan şaka.
Ya korkuttu. Arkadaşlar görüyorsunuz ne biçim korkuttu beni ya.
Benim kanka benim sakalımı bütün herkes bilir. En son şaka yaptığımda birini ağlatmıştım da. Hatta iki kişiyi ağlatmıştım.
Son şaka yaptığında ben. Kanka. Bana şimdi e, bir saniye. Bana şimdi şaka yap.
Kanka hatırlıyor musun? Biz bir tane e, şey vardı, bir tane YouTuber vardı. Şu bizim Efe var ya, Efe. Efe'yi trollemiştik. Efe ağlamıştı. <laughs> Efe V S Y.
Kanka bana bir kötü şaka yap.
Yapmam. Niye biliyor musun?
Bir yap. Kanka şaka yap.
Kanka yapmam niye biliyor musun?
Öldüm.
Niye biliyor musun?
Şaka yap. <laughs> Ama elime bak, elim titriyor.
Oğlum bir, bir sen dinle.
Kanka elim titriyor. Elim titriyor.
Ben sana şaka yapmam niye biliyor musun?
Niye?
Ağzımı yormak istemiyorum.
Döverim. Ben de arkadaşa felç etmek istemiyorum diyeceğiz.
<laughs> Özür.
Şimdi videonu muhabbet mi?
Burada beyler e, sakın sete beyler bu arada sak, e, beyler bayanlar sakın Sinan'ın kanalına, kanalına gitmeyin.
Şaka. Şaka arkadaşlar, benim saygım var YouTube'a. Ya kanka ya.
Çünkü bu ad sete biz ha sete bir ha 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 yazın, bu sizi kanaldan tek banlay. Boş boş gülmeliyi sevmiyor bu kavat.
Ya seviyor. Yapma.
At yalan inemiyorum ben.
Ya arkadaşlar yalan, yalan söylüyor.
Oğlum ben en son güldüğümde az kalsın beni banlıyordun, hatırlamıyor musun?
Alt tarafı şaka yaptık o gün.
Hı. Sakını yiyeyim ben senin.
Bir de alt tarafı üst tarafı bile değil.
Kanka sakı, sakını yiyeyim ben senin.
Kanka hep alt tarafı değil. Üst, alt tarafı üst tarafı bile değil bak.
Yaparsan is pis. Aa, şimdi söyleyeceksem bana.
Arkadaşlar bundan sonra benim kanalda bir bak, bende de video olacak.
Mag sizin onun kanalına gelmeyinse.
Ya kanka öyle bir şey deme bu arada. Banlarım.
<laughs> Evet. Şaka yaptığımı anlamayan bir yaşındaki bebe.
Bir şaka yaptım anlamayan bir yaşındaki bebe asıl bu.
He. Sen bana şaka mı yapıyorsun lan? Götülek.
Evet.
He, ne zaman yaptın en son?
Az önce banlarım dediğim şakaydı oğlum.
Salak, şaka yaptığını ben biliyorum çünkü.
Kanka iki tane askeri yüz koydum, hadi bakayım. Bu çocuğun da bu çocuk.
Benim tankım var mı?
Benim iki tane tankım var.
Benim fullenmiş tankım var, onu diyorum.
Göster.
Burada bak gel. Gel yavrum. Gel gıdı gıdı. Gel bak bu şurada. Gördün?
Ben ikinci tank almasam o da fullenmiş olacaktı.
Sisa siku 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 siku.
Ya küfretme.
Oğlum aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Vallahi burada sarı de. Vallahi sarı yersin. Benden söylemesin.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sarı de söyleyeyim mi?
Bu arada beyler buna tam iki like gelirse iki like gelirse bir sonraki e, Tower Ver videosunda hard mode oynayacağız.
Ne ne iki like? on like de şöyle.
Oğlum bana en son en az iki like gelir. Bir ben atayım bir de sen atarsın.
<laughs> Öyle deme.
<laughs> Ama şaka yaptım ha, sen atma.
Öyle deme bak, moralim bozuldu.
Oğlum bana o kadar like mi gelecek? Bana asla oğlum bana iki like gelemez.
Kanka bak, iki tane fullenmiş takım olacak birazdan.
Kanka bana asla şey olmaz. Böyle e, kimse yapmaz ya işte.
Kanka,
Kimse kanka bana iki like atmaz. Sen ve ben hariç. Çünkü biz ikimiz atsak zaten iki like oluyor.
<laughs> Beyler. <laughs> Bir, iki, üç, dört.
Bak benim iki tane tank. İki fullenmiş tankı var, bir tane de normal tankım var.
Benim benim e, tam iki tane fullenmiş tankım var. Üç tane de normal tankım var.
Döverim.
Kapak olsun.
Döverim. Kiko'yu- İşte YouTube kamera arkası.
Aa! İmdat beyler.
<laughs>
Adam kanka bana muz versene. Kardeşime vermek istiyorum.
Kanka bir kanka bir YouTube'u ke ya, videoyu kes ve gerçekte kes, gerçekten kesme yani.
Lan dur dur dur. Dur be.
Dı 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 dı.
Dı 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 dı.
<laughs> Ha, nereye gittim?
Ne oldu lan? Lan ne yaptın?
Kanka,
<laughs> Sen bak zorunda kal.
kanka oh, bir şey oluyor, bir şey oluyordu. Oh.
Kanka tank tarafından vuruldum. Bravo sana.
Kel oldum, kel oldum, kel oldum.
Oğlum kafan öldüğünde yukarı çıktı.
Kanka üç tane frenmiş tank var mı arttıran?
Kanka bende de var. Hatta iki tane de normal tankım var.
Yaparım ki oğlum ben.
Hemen seni her türlü geçiyorum. Çünkü iki tane fullenmemiş tankım var.
Frenmemiş ama.
Sende bir tane vardı. Bak bir tane.
Bende de iki tane var.
At dedim.
Düt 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 düt.
Az önce yaptın lan. Az önce yaptın. Hem üç, benim üçün, benim dördüncü şey tankım da full. Dördüncü tank.
Oynamıyorum. Kanka ben buraya bir tane havaalanı koyacağım.
Ne?
Havaalanı koydum. Ve fulledim.
Lan oğlum sen havaalanı aldın mı?
Allah. Ay, sen unuttun da onu da değil mi?
<laughs> Evet ben bütün her şeyi unutuyorum.
O da olur. Evet.
<laughs>
Ben havaalanı yaptım kanka ve fulledim iki dakikada. Manyak da ya.
Usulüke.
<laughs> Harbiden özürlüsün bu.
Oğlum burada masmavi uçaklar var ama hiçbirini fullememiş zaten, baksana.
Da bir tanecik uçak koyduk Allah Allah.
Evet bütün hepsi fullenmiş tank.
Evet, bir tanesi dışında hepsi fullenmiş daha. Sen beni hep nasıl geçiyorsun? He, anladım sen, sen taktiğini. Sen tarlada benimle geçmek için askeriye yoğunlaştırıyorsun beni.
Oh, oğlum hayır lan. Bak şimdi adam olmasa biz biz kaybedebilirdik. Sen çünkü asker insanını hiç önemsemiyorsun. Bir de tek başına ben oynayabiliyorum diyorsun. Böyle yaparsan oynayamazsın ki. Bak adam hep benim sayemde kısınıyor. Bir de başkaları sayesinde.
Yoksa ooo sen bırak şeyi. Normal boss'u bile şey şey boss'u bile yenemezsin. İyisi boss'u. Şimdi beni konuşturma.
Videoda da konuşma. Böyle. İnsanlar bunlar bu, ne diyor bunlar diyecek.
Arkadaşlar ta, bu tam bir noob. Onu diyor. Anlayan anladı. Anlamayan da anlamasın.
Al sana uçak. Al sana fırlamış uçak.
Kar yolcusundan al sana bomba.
Yürüyen uçak.
Aa yürüyen uçak oğlum şunları artık fullleyin ya. Bak kaybedersek var ya hepsi o adam yüzünden ha.
Benim değil ki onlar.
Biz kendi başımıza kaç kere kazanmıştık. Bu adam hiçbirini fulllemedi uçakların. Baksana adam kaç, adamın kaç tane uçağı var burada. Hiç fullememiş. Görüyorsun değil mi kanka? Yukarıda bir tek mavi uçaklar var.
Ben, dur kanka. Ben oraya destek haberci fırlamış bir uçak gönderemiyorum. Para yetmedi.
Ben de gönderdim bir tane fullenmiş uçak oraya.
Ben gönderemedim. Birazdan geliyordur. Az kaldı dur. Dur geliyor.
Adam hep mavi uçak.
Geldi.
Baksana havalar kanka. Bak bütün her yer masmavi. Mavi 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 mavi.
Türk Hava Yolları. Aa, Türk Hava Yolları.
Hani lan?
<laughs> Baksana.
Türk Hava Yolları mavi değil kanka. Türk, Türk oğlum Türk'te ilk olarak bir dakika Türk bayrağında bir mavilik var mı kanka Türk bayrağında?
Ya kanka siyahlar Türk Hava Yolları Amerika.
Sen mal mısın?
Ay kanka tankları demiyorum. Türk Hava Yolları yıka- uçakları diyorum.
Hii, bu yoksa Rusya'nın adamı mı? Sen Rusya'nın adı, adamısın. Hani Rusya mavi ya.
Hayır lan. Hayır oğlum.
Yalancı.
Lan ben mavileri demiyorum.
Banlayın bunu. Timsahları atın.
Ya siyahları diyorum oğlum. Siyahlar şey anladın mı? F on altı.
Videosunu da yemeyin.
Ya kanka ya.
Oğlum sen de hemen kanıyorsun ha. Böyle asla şuna şaka yapmayın bak.
Kanka ama harbiden beğenmeyecekler.
Bunu asla şaka yapmayın. Hemen kanıyor.
Kanka harbiden beğenmezler bu arada.
Bunu anlamayan var ya artık hakikaten benim videomu izlemesin. Bunu anlamayan benim videomu direkt izlemesin.
Ondan sonra senin bir ondan sonra izlenme iki. O da senle ben.
Kimse anlamamış düşünsene. Burada bot geldi oğlum biz mal mal konuşurken.
Ay, ben buraya askerlerimi koydum. Kanka bo boş bulduğum her yeri koydum.
Çok dertlimde.
Benim videomda küfür etmeyeceğim bu arada.
İnimde dedim oğlum. Çok da inimde. Bak benim benim küfürlüğümü söyleyeyim mi?
Küfür ettiğin anda bu arada senle bir daha video çekmeyeceğim.
Bak benim küfürlüğümü söyleyeyim mi? Hit diye git. Ananana anana. <laughs>
Kanka ben merak etme. Bir şekilde ben küfrederse sansür koyarım oraya. Çalışın.
Kanka ördek sesi koysana. Ördek sesi vardı ya bir tane bıp diye.
Rack, rack,
<laughs> Ay ben çok gülüyordum o sese.
rack,
Bı.
rack.
Ay ya. Abi düşündüğüm gibi gülesim geliyor ya.
Kanka zor sesi koyacağım.
Oğlum Türk Hava Yolları var burada. Sinan bak şu uçakları fırla oğlum.
Benim uçaklarım değil onlar.
Evet sen uçaklayın. Ha Costa banlayın bunu. Alo Türk Hava Yolları.
Aha.
İmdat.
Aha. Türk Hava Yolları F on altı sevkiyat yapıyor.
F on altı.
<laughs> Aynen Türk F on altı kanka fullenmiş.
Evet F on altı. Oğlum bu ne lan? F on altı ordu, F on altı ordusu. Bu oğlum bu bir tane Cristiano Ronaldo'yu yok eder lan. Kanka Cristiano Ronaldo mu Messi mi?
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo Ronaldo.
Ronaldo.
Ama o adam Türkiye çok pis şey dedi. Onu olursa.
Kanka Türk Hava Yolları'na <laughs> merhaba de.
<laughs> Oh my god. Oh my god.
Yayın kaç dakika oldu?
Bilmem ki.
Yayın diyorum diyor. Bak.
Ee, yirmi üç dakika on altı saniye. on yedi.
Kanka yeter. Yeter.
Evet arkadaşlar biz burada gidiyoruz. Senin kanalına lütfen abone olun yoksa bu benim basımın netini yiyecek. Hadi bay bay.